Evet. Bakalım fermente mısırlarım iş yapacak mı? Bugün biraz ortaya karışık gibi oldu ama rastgele bakalım. Çok güzel vurdu. İyi dostluklar, iyi abiler, iyi balıkçılara denk geldik. Muz, mısır ve vanilya yoğunluklu. Bu takımın özelliği hamuru. Evet, herkese merhaba. 2 senedir ilk defa balığa gelme fırsatım oldu. Bir rahatsızlık geçirdim. Aslında hala daha iyileşmiş değilim ama klinik olarak çok şükür artık ayaktayım. Ortopedik bir problem olduğu için bundan sonra balığa gidemeyeceğimi düşünmüştüm. Geçen sene Mart 2023 yılında. Çok şükür bugün artık gelebiliyorum balığa. Bir avasküler nekroz diye bir hastalık. Covid zamanında akciğerlerimizi indiği için rahatsızlık. 7 gün serviste yatmıştım ve orada kortizon vermişlerdi. Kortizonun yan etkisi olarak da femur kemiklerini, yani dizin üzerindeki uyluk kemiklerinin kalçaya giren uçlarındaki femur başlarında çürüme meydana gelmiş. Oraya kanlanma bozulmuş, kan gitmiyor. İşte yürüyemeyeceksin dediler. Koltuk değneği süreci oldu. Fizik tedavi süreci oldu. Bir sürü süreçten sonra çok şükür bugün ayaktayım. Her işimi görüyorum. Bundan sonra da daha iyi olur inşallah. Rahatsızlığın sonu doktorların dediğine göre ve tıbbın bu seneki bu hastalığa yaklaşışına göre çift kalçaya da protez takılacak. Ama ne zaman belli değil. Biz takılmaması için mücadele edeceğiz. Normalde böyle yerlerde, yani şurası tam belli mi bilmiyorum ama bayır aşağı bulunmamam gerekiyor ama bu sevdadan dolayı kendimi alıkoyamıyorum. Neyse, hayırlısı olsun. Şu aşamada turna ve sazan deneyeceğim. Bakacağız duruma. Tekrardan kayıt alacağım. Takımlarım evde bu şekilde hazır oluyor. Hazırlıyorum. Nereye geldiğimde uğraşmamak için. <clears throat> Şimdi şöyle bu yüzen bir takım. Biraz sazana hamburger hazırladım. Yüzüyor. Buradaki şeyden dolayı bu havada kalıyor. Şuraya hamur sıkıyorum. Bunun içerisine birkaç tane ağırlık koydum. Dibi daha temiz buranın. Bazen şu kurşunu da ufak bir hamurla, buraya bastığım hamurla kapatıyorum. Şimdi öyle yapacağım ve atacağım ilk oltama. Şimdi takım zaten hazırdı. Direkt Klipse taktım, oturtturdum. Hamurum var. Muz ve mısır. Muz, mısır ve vanilya yoğunluklu bir hamur. İçinde farklı maddeler de var. Onu basıyorum. Çabuk dağılan bir hamur. Zaten içinde kurşun da var. İstediğim şey de zaten çabuk dağılması. Yani çabuk dağılıyor derken hemen de suyun içinde kaybolmuyor. Ama oltayı çektiğimde de aynen bu şekilde gelmiyor. Dediğim gibi sistem böyle. Kurşunu kapattım şu hamurla. Bu da zaten dağılacak suyun içerisinde. İlk oltamızı atalım. Rastgele diyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, güzel bir nokta. Balık çok derinde değil. Gerçi burası derin bir mera ama balıkça çok derinde değil. Yakında suyun kenarında gördüm birkaç tane kilo üzeri balık. Şamandırayla da deneyeceğim akşam saati yaklaşınca. Bu takımın misinalarını böyle turuncu bağladım. Normalde tek iğne kullanıyorum. Fakat bunda iki iğneli bir sistem yaptım. Birisi yemin ilerisine düşüyor. Birisi de hamuru sıktığım yerin civarında kalacak. Bu takımın özelliği hamuru. Hamurunu ben alabalık avlarında kullanıyordum. Çok verimli bir hamur. Eğer ki sazan avında iş yaparsa bunun tarifini paylaşacağım sizlerle. İnşallah yapar diyelim. Bu yayın da içine kurşun koydum ekstradan. Çünkü biraz hava durumunda rüzgar gösteriyor. Yemler dağıldığında, hamurlar dağıldığında yay hareket etsin istemiyorum. Aynı zamanda boncukla desteklediğim bir takım. Bakalım, atıyorum şimdi rastgele. Evet, güzel yer. Şimdi kaç metre dalacak ona bakacağım. Tahmini olarak. Evet, çok iyi. Burası da 6-7 metre. Bir sınır var. Orayı aşmış olsa böyle 10-15 metre gidiyor ve çekerken takılıyor. Çok şükür öyle bir şey olmadı. Bugün biraz ortaya karışık gibi oldu ama hepsini deniyorum. Mera çok bildiğim bir mera değil çünkü. Evde şu şekilde hazırladım. Biliyorsunuz şurada bir kurşunum var. Ortada ya kurşun ya yay koyuyorum. Şuraya kösteğimi, rigimi koyuyorum. Rigin ucunda 3 tane kuru mısır var. Boyli şeklinde bağlı. Böyle bir tane de kurşun var. Özür dilerim, bir tane de boncuk var. Kuru mısırla doldurdum PVA filemi. Şimdi bu şekilde atacağım. Kurşun da içinde olunca çok derli toplu oluyor. Daha uzağa atabiliyorsunuz. Bu da istediğim gibi gitti. Oltamı kuruyorum. Rastgele. Evet, bu da 10 gündür fermente oluyor. Özellikle normal su değil, mısır suyuyla kaynatıyorum.
İçine de bazı karışık şeyler koyuyorum kendimce. Bakalım verimli olacak mı? Mısır o kadar güzel olmuş ki. Çok güzel şişmiş. Hiç kuru yeri kalmamış. Evet, çok kolay bir şekilde girdi. Evet, delik açtıktan sonra çıkarıyorum. Daha sonra boily'e takacağım aparata geçiriyorum. Boilie için boş bıraktığım halkaya üçlü mısırımı 4 bile olur aslında ama genelde 3 takıyorum. Takıyorum. Daha sonra bu buradan çıkmasın diye aparatımı kontrollü bir şekilde tutuyorum. Evet. Daha sonra da boilie stoperini takıyorum. Evet, mısırımı gerdiriyorum. Stoperin fazlalığını kesiyorum. Evet, takımım hazır. Bu şekilde atacağım. Bakalım fermente mısırlarım iş yapacak mı? Evet. Boşta kalan spin oltasına bir takım vardı. Ona atmıştım. Ona bir balık geldi. Evet. Balık eğer iyiyse, çok büyük gibi hissetmiyorum ama balık çok yakında demektir. Oltaları yakına atacağım çünkü bunu denemek için sadece 5-6 metre ileri atmıştım. Üzerinde yemlemiştim. Bakalım ne geliyor. Evet, bir sazan. Demek ki balık çok yakında. Evet. Biz ileri attık. İleriden iri iri gelsin. Bununla da böyle oyalanırız akşam. Gel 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 gel, dolanma. Yorma beni de. Gel bakalım. Gel, yorma beni, gel. Gel. Gel, yorma beni. Evet. Benim fermante mısırlardan takmıştım. Yaptım. Biraz yorulsun diye bekliyorum. Kepçem yok.
Gel gel gel. Ha, nereye gidiyorsun? Evet. Evet. Gel 1 kilo 300 gram falan. Gel. Takla atıp durma, gel. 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 Oo, 2 kiloya yakınmış be. Uf. Evet. 2 kilo yok ama 1,5 kilo var. Demek ki balık yakında. Sessiz sakin. Kancalara tek mısır bağladım. Olduğu yeri de yemledim. Evet, yaklaşık 1,5 kilo var. Çok şükür Allah'a. Devamı gelecek mi bakalım. Ama şöyle, diğer oltalar 30 metre ile 60 metre arasında veya 40 metre ile 60 metre arasında. Bu yani 10 metre var yok. O mesafeden geldi. Rastgele bakalım. Evet, akşam saat 8.30. Hava artık kararmak üzere. Bir tane 1,5 kilo civarı bir sazan. Onun dışında bir şey yok. Gece buradayım. Sabah suyuna bakıp döneceğim. Sabah saat 6. Yemlerimi tazeledim. Sonuç bekliyorum. Sabah suyunu gördükten sonra 9 gibi toplanmaya başlayacağım. Gece hiç vuruş olmadı. Sabah sadece bir olta zil çaldırıp bıraktı. Küçük bir balıktı muhtemelen. Onun dışında bir aksiyon olmadı gece. Rastgele bakalım. Evet, bir tane vurdu. Boşladı yalnız. Ah, ben gidene kadar çok güzel vurdu. Yalnız boşladı. Acaba ucunda var mı? Çok güzel vurdu. Çok güzel vurdu. Bismillah. Yok, bırakmış. Bırakmış mı bırakmış.
Çok güzel vurmuştu ya. Güzel bir vuruş oldu ama alamadık. Rastgele bakalım. Nasibimizde belki çok balık yok ama iyi dostluklar, iyi abiler, iyi balıkçılara denk geldik. Böyle bana bir ekmek arası, tavuk sote gibi bir şey yapıp getirdiler. Allah razı olsun. Az önce çok güzel bir balık vurdu. Fakat ben gidene kadar, çünkü koşamıyorum bu bacağımdaki rahatsızlıktan dolayı. Ben gidene kadar kalamam falan da ayarlıydı aslında. Ben gidene kadar vurdu. Fakat sonra boşladı. Bakalım biraz daha duracağım. Sabah 9 demiştim ama 9'u geçti saat. Vuruş olunca gitmek istemedim. Evet, akşam 5'ten sabah 1'e kadar, yani 20 saatlik bir avda tek balık çok verimsiz demek. Bir tane de güzel vuruş vardı. Onun dışındaki vuruşlar da küçük balık yoklaması gibiydi. Verimsiz bir av oldu. Yine de çok şükür boş dönmedik. Oltaları toplayacağım artık. Bütün malzemeleri yukarı çıkardım. Oltaları bıraktım sadece. Oltaları toplayıp son kez balığı bir kere daha gösterip günü bitireceğim.
Ölçmedim ama 1,5 kilogram civarı. 23, 46, 48, 50 santim civarı. Biraz kilolu bir balık.
Evet, avı 1,5-2 kilogram arası bir balıkla sonlandırmış olduk. Aslında bu da geri iade edilebilirdi ama 2 yıldır balığa gelmemenin vermiş olduğu bir sazan yeme isteği var içimde. Bu sazanı afiyetle yiyeceğim inşallah. Allah nasip ederse. Bu vesileyle doğada olan, kurallı avlanan, çevreyi temiz tutan tüm balıkçılara rast gelsin inşallah.
Destek için beğen ve abone ol.